Tonguç Akademi'den herkese merhaba. Hello everyone. Welcome, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci sınıfların Numbers ünitesindeyiz arkadaşlar. Yani sayılar ünitesindeyiz. Çok eğleneceğiz o zaman bir bakalım programımıza arkadaşlar. Aralık programımızda neler var? Şu anda ayın yirmi altısı ve siz şu an bu videoyu izliyorsunuz. Ödevlerimiz neymiş? sıfırdan ikiye'den bir ödevimiz olacak arkadaşlar. iki yüz seksenden iki yüz seksen üçe kadar yapmamız gerekiyor. Hemen o sayfaları ne yapıyoruz? Açıyoruz. Evet, burada arkadaşlar çok güzel alıştırmalarımız var. Burada böyle sayıları öğreniyoruz çok güzel bir şekilde ve ne öğreniyoruz başka? Tabii ki de sınıftaki objeleri öğreniyoruz ve çok güzel testlerimiz var. Peki Zoru Bankası'ndan da ödevim var mı hocam? Tabii ki var. Zoru Bankası'ndan olmazsa olur mu? Asla olmaz arkadaşlar. Hemen bakıyorum. yedinci ve sekizinci testimiz ödevmiş. Tam iki tane test arkadaşlar ve birinde sekiz, birinde de dokuz tane sorumuz var. Yani toplam on yedi tanecik soru. Hepsini çok güzel bir şekilde yapacağınıza inanıyorum. O zaman dersimize başlayalım arkadaşlar. Evet, what are we going to learn today? Yani bugün neler öğreneceğiz? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle classroom objects. Peki classroom objects ne demek? Sınıftaki objeler demek arkadaşlar, nesneler. Yani kitap, kalem, kağıt, makas, bunların hepsini öğreneceğiz bugün. Sonra tabii ki de bizim ünitemizin de adı olan Numbers, yani sayıları öğreneceğiz. bir, iki, üç, bunların hepsini İngilizce saymayı öğreneceğiz arkadaşlar ve ben çok inanıyorum hepimizin çok güzel bir şekilde bunu yapabileceğine. Sonra da expressing quantity. Peki bu ne demek arkadaşlar? Bir şeyin miktarını söyleyebilmek. Yani mesela ne dedik? Ödevimiz, kitaplarımız vardı. İki tane kitabım var benim. Bana biri soracak, diyecek ki kaç tane kitabın var? Ben diyeceğim ki iki tane. Bunları söylemeyi öğreneceğim. Ve sonra da tabii ki de e, yaşımı sormayı, söylemeyi de öğreneceğim. İşte diyeceğim mesela ben yedi yaşındayım diyeceğim. Görünüyor muyum yedi yaşında? <laughs> Bilmiyorum. Bence olur. E, bundan sonra da bu şekilde yani dört tane ana konumuz var. O zaman bence şey yapalım. Hemen e, sınıftaki objelerle başlayalım istiyorum. E, tabii ki de burada bir tahtamız var arkadaşlar, değil mi? Board. Tahta ne demekmiş? Board. Burada bir makas var. Scissors. Scissors. Ve tabii ki de pencil, yani kalemimiz var. Sonra da bunu e, önceki ünitemizde öğrenmiştik. Hani cut the paper diyorduk. Kes neyi? Kağıdı, paper. Crayon. Crayon da e, boya kalemi demek arkadaşlar. Sonra da masa, yani table. Silgimiz ise eraser. Okul çantası, school bag. Kitap, book ve sıra, desk. Bunların hepsini baştan bir sayalım. Board, scissors, pencil, paper, crayon, Table, eraser, school bag, book and desk. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde öğrendik. Peki bu objelerle ne yapacağız? Hemen bir bakalım. Burada bir alıştırmamız olacak arkadaşlar. Hemen kalemimi buradan almak istiyorum. Evet, aldım. Şimdi öğrendiklerimizi eşleştirme yapalım. Burada bir tane tahta görüyorum. Tahta neydi? Hemen hatırlayalım. Evet arkadaşlar, board çok güzel. Nerede yazıyor? En sonda yazıyor. Bunları ne yapıyorum? Tabii ki de eşleştiriyorum. Evet. Burada ne var? Bir makas. Neydi makas? Hatırlayalım. Evet, scissors. Hemen scissors nerede? En başta tabii ki de. Bunları da hemen ne yaptım? Eşleştirdim. Üçüncü resmimizde ne var? Bir silgi var. Silgi neydi? Eraser mı, book mu? Eraser. Tabii ki de evet arkadaşlar. Aferin size. Çok güzel. Ve son olarak da tabii ki kitap neymiş? Book. Bunu da ne yapıyorum? Eşleştiriyorum. Çok güzel bir şekilde öğrendik. Bence çok eğlenceli. Şimdi burada ne yapacağız? Sayıları öğreneceğiz. Ki nesneleri sayabilelim. O zaman baştan bir başlayalım sayıları saymaya. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and ten. Aa, burada sıfır olmuş arkadaşlar. Bunun birini de unutmuşuz. Hemen bir ekleyelim buraya. Nerede benim kalemim? Ha, kalem elimdeymiş. Ne yapıyorduk? Şöyle on yapalım. ten yani. Şimdi ben elimle göstereceğim, onu söyleyeceğiz. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorum? Siz de bulmaya çalışın. Arkamdan böyle bakabilirsiniz. Five, six, nine, one, two, ten. En baştan yapalım. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Çok iyi. Şimdi biraz hızlı yapalım. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Çok güzel bence. Çok güzel bir şekilde öğrendik. Şöyle ne yapabiliriz başka? Geriden sayalım bir de, öyle deneyelim. Şöyle ellerimi kapatacağım. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, One. Çok güzel arkadaşlar. Aferin size. Hemen buraya bir geçelim. Burada bir etkinliğimiz olacak. Ne yapacağız? Bu sayıların yazılışını yazacağız yani burada. Evet. En baştan başlayalım. Bir neydi hatırlayalım. One. Nasıl yazılıyor peki? One. Bu şekilde. Two. Three. Four. Five. Hemen bu tarafa geçiyorum. Şöyle. Ee, six. Seven. Eight. Aferin size arkadaşlar. Çok iyisiniz. Nine. Ten. Çok iyi. Süpersiniz arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Bir sonraki sayfamıza geçelim ve buradaki ne yapacağız? En başta öğrendiğimiz objeleri sayacağız aslında. Ee, şimdi şöyle bir kuralımız var İngilizce'de. Nesneler eğer birden fazlaysa sonuna S getiriyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Mesela kitap neydi? Book. Ama bakın birden fazla var. İki tane olduğu zaman ne yapıyoruz? Books diyoruz. İki neydi peki? Two. Yani iki kitap nasıl diyorum? Two books. Evet, burada da boya kalemlerim var. Üç tane var. Bakın sonunda yine S gelmiş çünkü birden fazla. Üç neydi? Three. Yani üç tane boya kalemi nasıl diyorum? Three crayons. Hemen buraya three yazalım. Çok iyisiniz arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki objelerimiz için ise birer tane. Bir olduğu zaman ne yapıyoruz? Sonuna S getirmiyoruz. Tek başına bakın paper, paper. Bir ne demek? One. One paper. Burada da bir tane silgi diyeceğim. Nasıl diyeceğim? One eraser. Aynen öyle arkadaşlar. Aferin size. Peki üç silgi nasıl derdim? Three eraser olur muydu? Hayır. Sonuna bir de S getiriyorduk değil mi? Çünkü silgi çoğul. Çok fazla silgi var. Üç tane silgim olduğu zaman ne yapıyorum? Sonuna S getiriyorum. Evet arkadaşlar, birden fazla objem varsa oradaki nesnemin sonuna S getirmek zorundayım. Çok iyisiniz. Hemen şimdi buradaki bir etkinliğimize geçelim. Burada benim bir masam var. Masamın üstünde bir sürü nesnem var. Bunların kaç tane olduğunu nasıl soracağım peki? Hemen bakalım. İngilizce'de en önemli bilmemiz gereken e, bir kavram var. Kaç tane? Bunu İngilizce nasıl söyleriz? How many? How many? How many kaç tane demek? How many? Bunun sonuna da neyden kaç taneyi soruyorum. Mesela e, kaç tane kitap var diyeyim. Ve böyle kaç tane dediğim zaman çoğul olduğu için, çok fazla olduğu için ne yapıyorum? Sonra yine S getireceğim, tamam mı? Kaç tane kitap nasıl sorarım? How many books? How many e, pencils gibi. Şimdi burada bakalım sorularımıza. İlk sorumuzda ne diyor? How many scissors? Yani kaç tane makas? Hemen bakalım.
Burada iki tane makas görüyorum arkadaşlar. Bakın iki tane makasımız var. Biri yeşil, bir de e, mavi. İki nasıl diyeceğim? Two. Yani there are, orada ne kadar var olduğunu bu cümleyle söylüyorum. There are iki makas yazacağım. Two scissor. Oldu mu? Hayır. Çünkü birden fazla olduğu zaman ne yapıyorduk? Sonuna S getiriyorduk. Aferin size. Hemen ikinci sorumuza bakalım. How many pencils? Pencil neydi? Kalem. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş tane. Yani five. O zaman hemen yazalım. How many pencils? Soruyor bana. Kaç tane kalem var? There are five pencils. Bakın sonra ne yapıyorum? S getiriyorum. Aferin. Şimdi de how many erasers diyorum. Yani eraser neydi? Silgi. How many erasers? Kaç tane silgi? Bakalım sayalım arkadaşlar. Bayağı var. Ee, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Evet arkadaşlar, eight yani sekiz tane silgim varmış. How many erasers diye sormuş bana. Ne diyorum? There are eight, sekiz erasers diyorum. Tabii ki de sonuna yine S harfimi getiriyorum. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Peki burada ne yapıyoruz? Hmm. Draw the objects. Yani burada bize söylediği şeyleri çizeceğiz arkadaşlar. Bakıyorum two books demiş. Yani iki tane kitap diyor. Tamam, o zaman hemen çizelim iki tane kitap. Şöyle yaptım. Ay çok kötü oldu. Ama bence yine idare eder diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ama ne diyordu bize? Two books yani iki kitap. O zaman iki tane çizmem lazım benim. O zaman şöyle yaptım. Resimde çok yetenekli değilmişim. Bunu anladık bugün. Ee, peki ikinci etkinliğimize ne yazıyor? Four crayons. Four. Four crayons. Yani dört tane. Four. Ne varmış? Boya kalemi varmış. Hemen o zaman çizelim arkadaşlar dört tane boya kalemi. Boya kalemlerinde biraz daha e, kitaplara göre başarılı olduğumu <laughs> düşünüyorum şu anda. Evet arkadaşlar, dört tane boya kalemini yani four crayons'u çizdim. Ve son olarak ne istiyor bizden? E, six erasers. Six neydi? Six erasers. Yani altı tane silgi istiyor arkadaşlar. Benim silgilerim yuvarlak olsun. Hemen altı tane çiziyorum. Evet. one, two, three, four, five, six. Çok güzel. Tam altı tane silgi çizdim. Yani six erasers çizdim arkadaşlar. Çok güzel bir etkinlik oldu benim için. Bence sizler için de öyle olmuştur. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Evet, şimdi de ne yapacağız? Yaşımızı sormayı öğreneceğiz. Peki birine kaç yaşındasın nasıl diyoruz? Hemen bir bakalım sorumuza burada arkadaşlar. How old are you? How old are you? How old are you? Mesela yedi yaşında birisi nasıl diyor? I'm Seven years old. I'm seven years old. Peki beş yaşında olsaydı? I'm five years old. Buradaki years old kısmını söylemek zorunda değilsiniz. Yani e, I'm seven deyip de bırakabilirsiniz. Mesela yirmi yaşında birisi nasıl diyecek? I'm twenty. Ama siz tabii o sayıları daha görmediniz. O yüzden onlara gerek yok arkadaşlar şimdilik. O yüzden mesela iki yaşında biri nasıl der? I'm two ya da I'm two years old diyebilir. Evet arkadaşlar, çok güzel. Hemen bir bakalım bir sonraki etkinliğimize. Yine bir e, çizim etkinliğimiz var arkadaşlar burada. Öncelikle Tongül'le Tankut'un bir konuşmasına bakalım. Tongül, Tongül ne demiş? How old are you? Yani kaç yaşındasın? Nasıl soruyordu how old are you? Bu şekilde. <laughs> How old are you? Kaç yaşındasın? Peki nasıl cevap veriyorum? Ee, mesela sekiz yaşındaysam I'm eight ya da I'm eight years old diyordum. Burada ne demiş Tankut? I'm five. beş yaşındaymış Tankut. Ne diyor burada? Draw the candles. Yani mumları çiz diyor bu pastaya. Yani tam e, five neydi? Five, beş. beş tane mum çizeceğim arkadaşlar. Hemen çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yani one, two, three, four, five. Hepsi de şöyle yansın arkadaşlar. Evet, çok güzel bir şekilde çizdik Tankut'un mumlarını. Tankut bunu üfler, beş yaşını bitirir. Diğer yaşına geçer. Diğer yaşına peki altı. Neydi? Six. Aferin size arkadaşlar, çok iyisiniz. Peki bugün neler öğrendik? Hemen bir tekrardan bakalım. Naming numbers, yani sayıları söylemeyi öğrendim. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Aferin size, çok iyisiniz. Sonra classroom objects, yani mesela book, kitap, scissors, makas, board, tahta, bunları öğrendim. Expressing quantity, bu da arkadaşlar miktar belirtmeydi. Nasıl soruyordum bir şeyin miktarını? Mesela kaç tane e, makas var? How many scissors diyordum. Nasıl cevap veriyordum? There are two scissors mesela. Ve son olarak da asking and telling age. Yani yaşımı sormayı ve söylemeyi öğrendim. Nasıl soruyordum yaşımı? How old are you? Nasıl cevap veriyordum? I'm two years old ya da I'm four years old. I'm three years old. Bu şekilde arkadaşlar, aferin size, çok güzel bir şekilde işledik dersi. Ee, bu da günün sorusu. Buna cevaplarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Goodbye everybody.